Buğday Başağı kanalından herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hamsilos koyundayım. Şöyle sizlere manzarayı göstereceğim. Muhteşem bir manzarası var. Yaklaşık üç civarı geldik buraya. Gece üçte geldik. Şu an saat beş otuz. Eğer yüzüm gözüm şişse kusura bakmayın çünkü hiç uyumadım. Ee, dalgaların sesinden uyuyamadım açıkçası. Çok güzel. Hemen sabah olsun, gün doğsun da izleyeyim dedim. Ee, gelmişken de ne gibi bir video çeksem diye düşündüm ve dalgalar eşliğinde bir makyaj videosu çekmeyi düşünüyorum. Birazdan size göstereceğim tepeye çıkacağım. Biraz uzak buraya. O yüzden sizlere önce göstereceğim ve oraya gideceğim. Orada videomu çekmeyi düşünüyorum. Hemen videoya geçelim. <laughs> Şu an ortam çok farklı olduğu için ne konuşacağımı bilemiyorum. Gerçekten çok güzel bir ortam var. Kamp kurduk burada. Burada çadırda kaldık gece. Çok güzeldi. Ee, gerçekten burası muazzam bir yermiş. O kadar sessiz ve ıssız bir yer ki yani dünyadan uzakta bir yer gibi. Çok güzel. Biraz geç geldik. Bayağı bir trafik vardı. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, şu kamelyanın olduğu tarafa gideceğim. Yakın gibi görmeyin, oldukça uzak. Orada videomu çekmeyi düşünüyorum. Bütün ekipmanlarımı da getirdim zaten yanımda. Şu an telefonumdan çekiyorum. Kameramı kurmadığım için. Gidince orada kurup çekeceğim. Sizleri öpüyorum. Yeri size uzaktan göstermek istediğim için çektim. Evet arkadaşlar, dediğim yere gidemedim. Giderken hayvana benzeyen bir cisim gördüm uzaktan. Gözlerim de iyi görmediği için gidemedim. Korktum açıkçası. Ama zaten dört bir taraf aynı. Yine arkamda deniz manzarası görüyorsunuz. Hemen makyajıma başlayacağım. Saat sabah altı. Bu ne enerji? Tabii ben videoyu açmadan önce birkaç fotoğraf çekeyim dedim. Gün doğumuyla beraber. Makyaj malzemelerimi hemen kucağıma dolduracağım. Burası çok güzel bir yermiş ama sandığımdan daha kalabalık bir yermiş. Bu kadar kalabalık beklemiyordum. Bu arada cilt bakımı yaptım. Sabah e, sıfır dört otuzda falan yaptım herhalde. Bu Garnier'in B B kremini kullanacağım ben. İlk defa kullanıyorum. Umarım fazla almadım. Ben neden ürünleri fazla fazla alıyorum ya? Bu sorunum hep var. Cildimde zaten e, güneş kremim de var.
İlk izlenim olarak bu güzel bir ürünmüş. Bayağı nemli nemli bir yapısı var. Hmm. Güzel. Hafif bir örtücülüğü var. Tabii B B krem olarak fondöten gibi bir yapı bekleyemeyiz. Ben de zaten fondöten kullanmadığım için cildi böyle eşitleyen bir yapısı var sanırım. Şimdilik ilk izlenim olarak hoşuma gitti. Size buradan bahsediyordum. Ee, kamp kurduğumuz yere gece üçte falan geldik. Bayağı bir yer aradık. Burası bayağı kalabalıkmış. Yani İzmir'in eski Foçası, kordonu falan gibi düşünün. Gerçekten bayağı bir kalabalıkmış. Ben bu kadar kalabalık beklemiyordum. Daha sakin bir yer bekliyordum. Bizim kamp kurduğumuz yer biraz daha sakin. Ama e, şehir merkezi bayağı kalabalıktı, cıvıl cıvıldı. Hatta orada ben birkaç video çektim. Orada kurulmuş tezgahlar vardı. El yapımı eşyalar satıyorlardı. Orada güzel bir çanta gördüm hatta. Çok hoş şeyler vardı. Ama ışık yetersiz olduğu için bugün gündüz tekrar gidip sizin için çekmeyi düşünüyorum. Çünkü orayı çok beğendim gerçekten. Maybelline'in Fit Me Concealer'ını süreceğim. Uykusuz olduğum için biraz kötü gözüküyor olabilirim. Hiç uyuyamadım. Bayağı buraya arabalar geldi gitti falan. üç beş defa. Zaten alışık olmadığım bir şey olduğu için o yüzden uyuyamadım. Rahat edemedim mi uyuyamıyorum. Aslında rahat da bir yerdi ama işte dediğim gibi insanlar gelip gittiği için araçlarıyla rahat edemedim. Muhtemelen onlar da buraya, bizim olduğumuz yere kamp kurmaya geldiler. Belki bizi görünce gitmiş olabilirler. Ayrıca şurada da tam karşımda bir kamelya var. Unutmazsam video bitiminde size göstereceğim. Orada çekmek istedim ama oraya da hani belki insanlar gelir diye, beni görür geri dönerler diye, rahatsız olurlar diye orada çekmedim. Böyle yerlere oturdum.
Bu arada şaka maka gerçekten sıfır uykuyla bayağı zaten iki gündür falan Samsun'daydım. Valiz videosu çektim ama daha yükleyemedim. Muhtemelen bugün falan yüklerim. Bayağı iki gündür zaten bir uyku problemim var. Genel olarak zaten bir uyku problemim var. Saat dörtlerde beşlerde falan uyuyorum. Uyku problemimi hiçbir zaman çözemedim. Yani uyku hapları falan kesinlikle fayda etmiyor maalesef. Kaşlarımı şöyle bir dolduracağım. Şöyle M A C'in Painterly Paint Pot'undan biraz alıyorum. Bu arada arkadaşlar arada bir etrafa bakıyorum. Kusura bakmayın. Burası gerçekten oldukça ıssız bir yer. Ee, dalgaların sesi, size odaklanıyorum falan. Etraftan biri geçer biri gelir falan. Ee, biraz tedirgin olduğum için açıkçası arada etrafa bakıyorum. Kusura bakmayın. Geçiş için The Balm'ın far paletini kullanacağım. Hollywood rengini geçiş olarak kullanacağım. Burada da hava oldukça serin. yirmi altı derece gösteriyor. Bugün de sağanak yağış gözüküyormuş. Zaten biz muhtemelen bu akşam döneriz. Öyle günlük olarak geldik. Sinekler burada bu bile beni bulur ya. Hey, çekil kameramdan. Daha kahvaltı bile yapmadım. Şöyle yine farklı bir far fırçamı aldım. Val rengini kullanacağım. O da yine bal köpüğü rengi. Ben zaten kahve tonlarını biliyorsunuz ki çok seviyorum. Böyle pigmentasyonu çok güzel bir far bu da. Gerçekten The Balm'ın far paletlerini çok beğeniyorum.
<laughs> Bu arada ben bir e, iş yaparken mesela bu farı sürerken konuşuyorum. Bir şey söyleyince böyle duruyorum. Cümleyi yarıda kesiyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Oluyor. Odak problemi oluyor bazen. Akşam yine beni böyle bir sinirlendiren bir olay yaşadık. Buraya böyle videonun başlangıcında gösterdiğim yere böyle gençler gelmiş. Bizden önce gelmişler. Biz de böyle çadır kuracak müsait bir yer arıyoruz. Böyle buraya girdik. Baktık güzel. Hadi dedik buraya kuralım. Sonra bayağı böyle son ses müzik falan açmışlar. Burada oturuyorlar. İyi, hoş, güzel. Daha sonra burada bir şeyler falan içiyorlar işte. Sonra e, gittiler. Biz de işte daha yakın hani denizin dalgasını dinlemek için hazır insanlar gitmişken bu tarafa gelelim dedik. Bir geldik ki yani e, böyle dışarıdan çok her şeye duyarlı insan gibi gözükürler belki görseniz. Hani biraz dış görünüş de insanın bir yüzde elli falan kimliğidir ya. Öyledir bizim ülkemizde, kimse kabullenmese bile. Gerçekten öyledir. Dışı güzel olmayanın içi merak edilmez yani. Gelelim olaya. Arkadaşlar burada içmişler hani içtiklerini. Buraya böyle kırmışlar, dökmüşler, şişelerini atmışlar. Yani dışarıdan da böyle bir baktım. İyi, hoş, güzel insanlara benziyorlar ama ee, yok yani. Neden doğaya karşı bu kadar kötüler bilmiyorum. Yani şu güzelim doğa bizden bir beklediği var. Ama sürekli biz ondan alıyoruz. Çalıyoruz. Maskaramı süreceğim. Kirpik kıvırıcımı evde unutmuşum bu arada. O yüzden kirpiklerimi taradım. Şöyle fazlasını alıyorum. Ya bu maskara da aldığımdan beri sürekli ıslak ıslak. <coughs> <coughs> Ne oluyor yahu? He, ne anlatıyordum? Ya dediğim gibi işte o olay da beni biraz böyle bir e, sinirlendirdi açıkçası. O yüzden biraz moralim bozuldu benim de. Ya mesela şey, hani toplasan kendi kendine şey diyorsun. Yani bu insanlar yetişkin. Ee, hiç akılları bu yönde çalışmıyor mu? Ama e, toplamasan da böyle görüp de bırakmış gibi oluyorsun. Doğaya haksızlık etmiş gibi oluyorsun. Ya dünya hassas kalpler için cehennem bence. Yani arkamda bırakıp gidemiyorum. Bir yere bir çöp atamam. Onu orada bırakamam. Bırakamam yani, öylece bırakıp gidemem. Ama insanlar bunu yapıyorlar. Çoğu insan yapıyor. Ne yaptın Sibel diye bir sorun. Rimelimi sürmeden önce göz kalemimi sürmem gerekiyordu. Kirpik diplerimi artık sürmüyorum. Kaşlarıma filtre süreceğim. Ama arkadaşlar gerçekten burası, yani ben ne kadar telefondan göstersem de e, görmeniz gereken bir yer bence. Muazzam güzellikte bir yer. Etrafımı sinek sardı. Ölü görüntüden birazdan tamamen kurtulacağım. Arada karşıya da bakıyorum. Çadırdakiler gelip beni kontrol ediyor çünkü videosu bitmiş mi diye. Muhtemelen kahvaltıya çağıracaklar çünkü hiçbir şey yemedim. Saatlerdir ve açım gerçekten. Bu da M A C'in Ladybug rengi.
Size, size buraları daha ayrıntılı göstereceğim. Videonun sonunu beklerseniz görürsünüz. Videonun sonunda böyle baştan sona çekeceğim. Bu da yine meşhur dudak kalemim. Show by Pastel'in iki yüz sekiz. Yani üzerine Deborah'ın gloss'unu sürmek istiyordum ama kremsi bitişli olduğu için sürmeyeyim dedim. Şöyle M A C'in allığını süreceğim. Peach Twist rengi. Bu da Essence'in allık fırçası. Bayağı uzun zamandır aldım. Bir yıl falan oluyor sanırım. Bu kadar kaliteli beklemiyordum bu arada fırçayı. Fırça da gayet güzelmiş. Kameramın yirmi dakikası doldu. O yüzden kapandı. Dediğim gibi buraları çekeceğim arkadaşlar. Videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, umarım keyifle seyretmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Ee, güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim ya. Az önce söyledim ya size, bir şey gördüm hayvana benzeyen bir şey diye. <laughs> Gördüğüm şey buymuş. <laughs> Gerçekten miyopum kudurmuş durumda sanırım. Bardak altlığı gibi gözlük takma zamanı gelmiştir. Onu hayvan zannettim. Böyle bir şey olamaz. Evet, aslında asıl video çekeceğim yere geldim. Burada bizimkiler oturuyorlar. Bana bakıyorlar ne yapıyor bu manyak diye.